Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız bir short videosu çizmiştim, çekmiştim. Ee, o short videosunda da size bir trailer vermiştik. Şey demiştik. Doors'un ikinci videosu gelecek falan demişti bizim robot. Benim şey yapmadım, suç atma. Sus lan, senin yüzünden sana. Neyse arkadaşlar, şimdi o videoyu çekeceğiz sizinle birlikte. Ben Doors'un ikinci bölümü başlasın. Huh. Aa. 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 Evet arkadaşlar, olduğum yerden düştüm. Bir şey yok bunda. Herkes düşebilir. Şimdi burada oyunun seslerini açacağım, haberiniz olsun. Oyun sesle oynanıyor. Ben ne yapabilirim arkadaşlar? Yani siz de beni anlayabilirsiniz bence. Hmm. Şöyle dörtlük birine girelim. Girebildik mi? Giremiyoruz herhalde. Niye? Allah. Allah. Şöyle de, şöyle de iyiymiş lan. Karakteri böyle mi yapsam? Ama girilmezse girilmesin. Yüklenmesini bekleyeceğim. Hadi. Niye yüklenmiyor? Aa, zıplamamın animasyonu bile yok. Kapı var burada. Zıplamamın animasyonu niye yok lan? Ha, zıplama animasyonu nerede? Burada. Müzik yok. Şöyle bir ses var. Ama ama niye böyle oldu ya? Ben bir çık gir yapalım en iyisi arkadaşlar. Yüklenmiyor yoksa. Ne lan? Tamam lan. Aman. Evet. Şöyle. Evet evet. Kaydı dur dur. Değil mi? Ya şimdi hiç girmiyor. Bu nasıl iş? Bu nasıl iş?
Aman be. Ha, bu arada şöyle bir soru sormuşsunuz. Ee, göstereyim onu da hemen. Çekeyim. Şu ben değilim. Bak şuradaki ben değilim. Bu benim küçük kardeşim. Ben burada kamerayı tutuyorum. Tamam mı arkadaşlar? O ben değilim yani. Oo, Akif'in yüzünü gördük demeyin direkt. O ben değilim. Öf be, niye girmiyor ki bu? Şöyle yapalım bari. <laughs> Roblox, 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 lak lak lak. Çok konuşma kaynana, kaynana. Neyse. Doors. Dükkan. Heh, sesler. Tamam. Ses deneme bir iki üç. Ses deneme bir iki üç. Okey. Ses geliyor. Fazla mı geliyor sanki? Tamam. Müzik. Müzik yok. Dokular. Asansörler. Yüz ifadem. Benim böyle değil ya yüz ifadem. Neyse. Hmm, biri geldi. Biri çıktı. Neyse tek başıma da oynayayım. Ha, biri geldi, biri geldi. O ne? Of, adamın da R U G. Bunu eventten kazandım biliyorum. Biliyorum. Adam son anda gitti ya lan. Neyse başlıyoruz. <laughs> Evet. Evet. Başlıyoruz. Yo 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 yo. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Bir tane hemen burada harcayayım mı? Dınınını. Orada harcayacağım. Dınınını. Sen ha? Maymuncuk mu aldın? Ben burada da harcamazsın be maymuncuğu. Bana bak, elime bak. Elime baksana. O maymuncuk aldıysa bende de bir şeyler var bak. Bana bak, bana. Şşt. Şşt bana bak. Şşt bana bak. Bana baksana. Bende de şey... Üf. Bak bende ne var? Gördün mü?
Aldın mı? Oradan mı çıktı lan anahtar? Allah Allah. Hı. Şunu bir bakayım. Oha, çakma attım lan tek. Çok iyi. Çakmağım var. <laughs> Ya. Çok şanslıyım bu tür. Rush geliyor sandım. Bizi burada eğitiyorlar. Şöyle iyi gidelim. Burada da dolap kalmazsa yani. Evet. Geç. Geç baba. Çıkabiliriz. Çık çık şu tarafta. Bura mı? Yok, on dört bura. Bura on dört. Buradan mı geldik? Buradan mı geldik lan? Lan buradan mı? Yok. Buradan gelmedik. on beş bura. Buradan gelmedik. Evet. Evet. Hı. Şu an çok iyi gidiyoruz bu arada. Kaçıncı kapıda? Ha, şöyle gözüküyor bak böyle. Attım. Gel. What? Çabuk gir. Oh. Adam gitmiş de benim haberim yok. Vallahi. Ben açtım, bu arkamdan girmiş. Örümcek çıktı değil mi orada? Orada örümceği gördüm ben. Pardon. Örümceği görünce bir anlık tepki. Buldum mu lan? Aferin sana. Koçum. Şu oyun. Hiç sevmiyorum. Bende Karadeniz'in yeri var. Ten ten. Kahretsin.
Çok geride mi kaldım ben? Hayır, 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 ne olur, ne olur. Ah, çok geride kalmışım. Benim haberim yok. Arkadaşlar çok pardon. Çok geride kalmışım ben. Benim haberim yok. Allah'tan glitch geldi yani. What the? Ya burayı hiç sevmiyorum. Kovalamacaya yaklaştık demek. Hadi hadi. Koş. Rush. Çık. Oğlum korkuyorum lan. Ona bakmayın öyle. Hayır. Hayır. Lütfen. Ne olursun. Yalvarırım yapma bunu bana. Çok heyecanlı arkadaşlar. Ha, ha. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Hayır. Kahretsin, kahretsin, kahretsin. Kaybolmuş birisi. Hemen hemen çekiyordu. Bak. Adam geçti mi ya? Geçti ama. Ah, helal olsun fi. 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 Arkadaşlar yüreğim iniyordu. Bu oyundan kalp krizi geçirip gidersem. Korkuyorum artık, yeter ya. Yeter ya. Chat'e I can help me yazayım mı? Yok. Ya direkt şuna gir ya. Giremiyor. Niye? Çık çık. Çık. Niye benim serverlarımda on iki kişilik çıkmıyor? Niye on iki?
Ay çık. Ay çıksana. Arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmıyor. Oha, asansörün içindeyim. Lan nasıl bir iş? Çok tuhaf bir şey oldu az önce. Oyun bayağı bug. Yeni zaten oyun yani. Ne bekliyorsunuz ki? Dur lan, ikiye dönüştü lan bu. Hayır hayır çık. Lütfen beni de alın. Almadılar. Hayır beni de. Heh, girdim buna. Bu nasılmış acaba? Dörtte dört kanka. Burada proları yer var. Sen bacon'sın. Oğlum tüm param gitti la. Hayır ya. Aslında orada vitamin basabilirdim. Mantıklı. Ama ondan sonra ne ölecektim? Değil mi? O var. Hiçbir şey almayacağım. Şuna basabiliyorum ama. Göz ne ya? Çok zor. Baksana herkes pro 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 pro. Herkes pro, yeah. Bro. Yeah. Yeah. Zor. Niye bakıyorsun? Allah rızası için. What the man? Hadi ama. <clears throat> Hadi gidiyoruz. Koş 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 koş. <laughs> Onları ben alacağım. Ama size bıraktım. Örümcek fışkırsın. Ne diyormuş? Bu sefer korkmayacağım. Hadi bakalım. Ambush mu? Daha birinci oldum. Ama şu an kendimi çok pro...
Geri tepme. Saniyede içinde geri geliyor. Ambuşa karşı hayatta kal. Tek ben mi kaldım? Oha. Oğlum pro dediğimiz proluğu kalmıyor be. Vallahi tek ben başarabildim yani. Böyle iş mi olur? Tek başımıza gidiyoruz. Hala hayaletimize. Orada tek e, şey dolap bende miydi? Yok. Bilmiyorum. Evet, pro değilmiş arkadaşlar. Videoyu izliyorsanız pro değilmişsiniz. Sadece ambush geliyor yani, anlamadınız mı? Daha yanıp sönüyor bir de. Önden ben gittiğim için olabilir de. Yani ben dolaba gidiyorsam anlayın. Demek ki bunda bir şey vardı dolaba. Ne what the? Ne what the? Ama sesi gitti bunun. Sesi gitmedi mi? Sesi gitti, ben salak gibi şu tarafa, diğer tarafa doğru gitti sandım ya. Bu tarafa geliyormuş. Hmm. O sırada ben. Oğlum herkes de lobiye dönmüş ya, böyle iş mi olur? Kızacağım ha. Oğlum on iki kişilik bir server bulayım. Cidden oraya gideceğim yani on iki kişiyle oynamak ne kadar eğlencelidir ama ben de en basit. Bunun dört. Geç şunu geç. Door animating. Tamam. Tamam ben. Tamam lan. Tamam. Work. You help me. You help. You help. You help. You help. Bana yardım et. Bakalım ne tepki verecek. Ne diyeceğim? You help. Yanıma gelecek var mı? Gelmeyeceğim mi? Hey. Hey. What's up guys? Bak değil kesin değil mi? Hey. Hey man. Hey man. Oh my god. Hiç bilmiyordum. Neyse ben gidiyorum. Bir, üç, üç. Hatta bunun yerine bunun yerine şuraya gidelim. Ay bunlar da hep kız. Erkeğim erkeği yok bunlar. Ben şuraya gideceğim. Hah. Adam geldi adam. Geldi adam. Bacon da gelsin. Bu pembe giymiş. Ha niye çıktı? Bu da çıktı.
Oğlum herkes mi geldi la benim serverıma? Hadi artık bir oyun oynuyoruz da videoyu kapatacağım hadi. Bakayım. Oo, bunu editlemesi çok uzun sürer, hadi hadi. Hadi kardeşim. Editlemeden videoyu atıyorsun Akif, niye yalan söylüyorsun? Ya editlemeyi bilmiyorum ben. Bana ne? Bana ya. Animasyon videosu. Doğru diyorsun aslında. Şu animasyon sitelerinden birini biliyorsanız söyleyin de bir animasyon çekeyim size. Ne? Git git, koş koş koş. Yürü. La saçma. Güzel bir şey yok mu? Oradaki çekmecelerde acaba ne var? Çok merak ediyorum. Çok hızlı gideceğim bundan sonra. Hiçbir şey umurumda değil. Sesliyorum kesimi ve size bu güzel oyun deneyimini sunuyorum. Sadece öldüğüm zaman konuşacağım. Para var. Beleş. Nereye gidelim? Hmm. Hmm. Burada. Ben buralarda gezeceğim. Belki. Aha buldum lan. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Oğlum ilk girdiğim odada mı? Beyin bedava. Beyin bedava. Ne oluyor ya? Lan niye yavaş yürüyor? Yani şunu koyalım şöyle. Gitti. Bay bay ceset. on ikinci oda. Bize ilk odalarda şeyler gelmişti. Gelmiş gelmişti. Kahretsin. Burada belki bir şey vardır.
Haritada niye dolap var? Yani insanlar bu otele geliyor, tamam mı? Ondan sonra bu otelde kalıyorlar. Ben ha, yatağın altına gireyim ki hiçbir şey olmasın, değil mi? Dolapla koyuyorlar. Ambush, rush falan gelirse işte adamlar kurtulsun diye, değil mi? Oğlum o zaman yaratıkları kaldırın, Allah Allah. Yok mu bir tane ne böcek temizleyici? Bunlar pıs desen zaten kaçıyor. E stretch midir ne? Stretch midir? Her haltsa o direkt pıs diyor zaten sana. Ondan sonra sen yüzüne bakıyorsun. Diyor yani o onu temizlemek kolay. Onu temizleyin işte. Ama yok. Adamların odasına dolap koymakta. Kesin burada var ya. Burada kesin valla. Buraya girdiler mi? Buraya girdiler sanki. Aha, açık değilmiş. Yok. Herkesin odalarından çıkmasını bekleyeceğim. Belki düzgün bakamayan biri vardır. Ya buraya bakılmamış. Buraya bakılmamış. Hı, peki. Ne düşüyor lan? Buraya da bakmışlar. Buldun mu? Bulmuş, hadi yürü. Hadi önde. Burayı görmek istiyorum. Burayı görmek istiyorum. Ne var burada? Burada delik var diye gördüm ben. Neyse onu yedim. Ha? What the? Adam benden önce yaptı. Ama benim elimde bu var. Koy şuraya. Ben ben tabloyla geziyorum. Böyle iş mi olur ya? Tablo bende kaldı yemin ediyorum. Baka bak. Heh, gitti. İyi bari. Flashlight mı buldun lan? İnsan bir kardeşine bırak. Başına bana niye bırak? Ancak kendine al. Al başına çal onu da. Gidiyorum ben.
Oy ya sevdim ya. Lan bırak lan onları. Bırak lan hepsini. Ya. Ya hayvan mısın ya? Allah'ım ya Rabbim. Kötü kötü konuştum. Aç lan. Şey Allah'ım ya. Açtı. Açtın ne oldu? Ne be? Ne kazandın ya? Flashlight alıyor, bana vermiyor. Çakmak alıyor, bana vermiyor. Ha ikisini de bari alma. Git hadi sen koş. Yürü. Ha sen var. Tamam hadi yürü. Hadi yürü. Hadi yürü. Hadi. Gel lan gidiyoruz. Yürü lan. Aman ne örtlek çıktın ya. Şurada arayacaksın iki dakika. Bu yapacağın şey bu. Al açtım. Hadi yürü. Örtlek ya. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Hop gel gel. Hop hop hop. Aa. Bir sana. Bir görmedin mi? Heh. Hadi gidelim şimdi. Belki bana da bir şey çıkar da. Tatilde oluruz. Bunlara da bakalım bir. Geç. Vallahi kanka. Söylemeden oldu. Aa kurtuldun. Kurtulmuş herif. Hadi sen bak hadi oraya da. Gel birlikte açak da. Şimdi Rosenbush falan olursa da öyle. Gel. Ah. Çok korkuyorum. Ay. Allah'ım.
Hadi. Anahtarı aldın mı? İyi lan, affettim lan seni, hadi. Affettim, üzülme hadi. Son anda bir imkanını bulursam ne iyi olur. Değil mi? Hadi. Kanka. Geliyorum. Elveda kanka. Diyorum. Adam öyle saat böyle bir yer gel. Eninde sonunda oyun seni buraya ışınlayacak. Lan! Dibimde. Dibimde atıyor. Hadi kanka be. Ama giremedi çocuk. Bana bakıyor bak, beni arıyor. İzleyeceğim lan seni hadi. Video bitmeden seni de izleyelim. Sana gitme demiştim diyor şu an. Görüşürüz kanka. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Ee, sizle bugün Doors oynadık. Çok istiyordunuz. Ben de yaptım artık. Bir dahaki bölümde gelir.